Yeni yıla giriyorken dedim ki Feride, gel sen bana bir yılbaşı hediyesi al.
Kaybeden kazananı alıyor.
Evet, çok rengi belli olmuyor ama bu.
Arkadaşlar ben de şu P U B G Mobile'da bir versus bir maç atacağız.
Şöyle bir şey istiyorum.
Porsche bulacağız.
Hmm.
Pochinki'ye gideceğiz. İlk vuran kişi kazanır.
Yani ben seni vuracağım.
Ben hazırım da sen hazır mısın?
Evet, hazırım.
üç, iki, bir. Allah! Abi ilk önce benim bulmam gerekiyor Porsche.
Bu arada.
Aha buldum, araba buldum.
Hayır ya anne.
Ben gidiyorum. Pochinki beni bekle. Porsche'um ne kadar güzel, bakar mısınız ya? Porsche'uma bak.
Çok bakma kız, gözün kalır.
Bir dakika, silah bulacağım.
Hı?
Halledeceğim seni.
Ben buldum.
Sen ne ara buldun?
Kanka benden önce arabaya binen bir şey değiştirmiyor.
<laughs> Kaç T L? Canım az kaldı. Gideceğim, basacağım ya.
Ay basamazsın, bulacağım ki. <laughs> Sürü köpek.
Defol. Defol!
Hop. Bükemediğim bile öpecek.
Neyse. Arkadaşlar bebek mavisi bulamadığımız için ablam galiba buna karar verdi.
Ben kabanımı aldım. Öde diyoruz arkadaşlar hep beraber.
Of. Arkadaşlar ablamın istediği kabanı almış bulunmaktayım. P U B G Mobile bağımlılığımızın farkındasınızdır diye düşünerekten şuraya I D'mi bırakıyorum. I D'mden beni eklemeyi unutmayın. Bye.